Expo 2023'e ev sahipliği yapmaya hazırlanıyordu Kahramanmaraş. Bu yüzden de kentte hobi evleri inşa edilmişti. İşte o hobi evleri deprem sonrası afetzedelere geçici yuva oldu.
Çok güvenli, iyi ki var burası. Sığındık yani.
Hobi evlerinde deprem korkumuz yok.
Tek katlı hobi evleri depremzedelerin güvenli barınağı oldu.
Allah razı olsun. İyi ki bura varmış. Şimdi kızım diyor ki ben taş binaya asla girmem diyor. Çok cesaretli bir kızdı ama çok korkmuş. Üstlerine artık yani enkazdan çıktı onlar.
Deprem oluyor, deprem oluyor. Çok büyük deprem oluyor.
Burası tek katlı olduğu için bir şey olmaz buraya. O yüzden burayı güveniyorum.
Burası Expo 2023 projesi kapsamında yaptırılmıştı bu hobi evleri ve depremden sonra evleri yıkılanların adeta bu hobi evleri sığınağı oldu.
Bismillah. Durun, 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 durun.
Allah yani buraları yaptıranlardan, bize açanlardan çok çok razı olsun. Bize şu anda çok çok güven veriyor.
Burada kendinizi güvende hissediyor musunuz?
Tabii tabii burada çok rahatık. Bak iki yerden geldik ama burada daha rahat. Kızımızın evi olunca da daha rahat oldu.
Bu hobi evleri bir oda bir salondan oluşuyor ve 45 metrekare. Bu evlerde ise 4-5 aile şu an yaşıyor.
Dışarı. Dışarı.
Dışarıda bir şey yok. Dur dur gitme.
Dur gitme dur. Dur. Dur bismillah.
Küçük depremleri yaşadım. Büyüğünü burada yaşamadım. Ama tek katlı diye korkmuyorum. Yani güvenli çünkü.
10 yıllığına kiralanan hobi evlerine aileler daha çok hafta sonu gidiyordu. Depremin ardındansa yanına yakınlarını alan oraya koştu. Hem zemin güçlü hem de binalar tek kattı. Bu yüzden de depremzedeler artçı sarsıntılarda bile kendilerini güvende hissediyor.
Sakin sakin sakin.
Dışarıya gelin, dışarıya, dışarıya. Herkes dışarı.